1700'den çıkışta direkt koyabildim kamerayı ve uçuşumuz başladı. Bu uçuşta da bakacağız. Eğer termik bulursak termik döneceğiz yine. Bulamazsak deniz üstüne gidip çalışmalara devam. Evet, giriyoruz bir şeye. <clears throat> Zayıf günün ilk termikleri, saat daha yeni başlıyor. Evet, şimdi giriyoruz. Evet, günün ilk termikleriyle başladık. İç freni çekiyorum. Ağırlığımı da veriyorum. Ondan sonra dış frenle ayarlamaları yapıyorum. Ya bu pilottan pilota değişebilir. Bazı pilotlar flat dönmeyi tavsiye eder. Bazı pilotlar ağırlık vermiyorum der. Bazısı yok işte iç freni az çekiyorum der. Fazla çekiyorum der. Bu termik kesinlikle böyle dönülmelidir, böyle dönülecektir diye bir şey değil. Herkesin kendine göre doğrusu var. Yani şimdi dünya böyle şampiyonlarını bir araya getirsen hepsinden farklı bir fikir çıkabilir yani. Biri der ki şöyle dönüyorum, biri erken dönüyorum der, biri geç dönüyorum der. Yani pilotun kendine has bir tekniği olabilir. Ben en basit tekniği uygulamaya çalışıyorum. Ben çünkü yarışma pilotu değilim, mesafe pilotu değilim. Ya ben bildiğim P3 pilotuyum ya, öyle düşünün yani beni. P3 pilotu termik dönmeye çalışıyor gibi düşünün beni. Evet, şimdi 1700'ün üstüne çıktım. Biraz daha şöyle, ya 1700 metrenin üzerine çıktım ama 1700 pistine doğru uçmaya çalışıyorum şu anda. Evet, giriyoruz.
Evet, şimdi daha iyi giriyor. Şöyle bunu değerlendireyim artık. Yani belki daha bir iki turda daha iyi bir şeye dönüşebilir. Çok da böyle riske atmamak lazım dedim ve döndüm. Evet, biraz daha bu tarafa doğru gidiyorum. Düzeltiyorum. Çok böyle bokunu çıkartmadan tekrardan dönüyorum. Şimdi bakacağız. Ötmeye başlayan tarafa doğru biraz düzeltiyorum. Sonra içine girdikten sonra düzeltiyorum. Evet, daha güzel bir yere geldik. Yani o düzeltmeler ne? Merkezlemeye çalışıyorum. Şimdi bir önceki turdan daha iyi bir yere geldim gibi oldu. Daha iyi bir noktaya geldim gibi oldu. Şimdi buradan da böyle merkezliye merkezliye gidiyorum. Bak, Vario bu tarafa güzel ötüyor. Bu tarafa biraz salıyorum. Sonra dönüyorum ve çıkıyorum. Evet. Sonuçta termiğin içindeyiz. Hep ötüyor. Sürekli ötüyor varıyor. Bu güzel bir şey. Yani termikten düşmüyoruz. Termik içinde dönülecek kadar geniş bir termik. Önemli olan bizim için düşmemek. Düştüğümüz zaman çünkü hem türbülansla karşılaşıyoruz, hem böyle işte bir daha bulacağız diye uğraşıyoruz. Daha can sıkıcı senaryolar yaşanıyor o zaman. Düşmemekte yarar var. Evet, bu tarafa doğru yine drift ediyor beni. <clears throat> Ne yaptım? Çok basit bak. Merkezliye merkezliye Vario'yu dinleye dinleye gidiyorum. Vario bu taraftaysa bu tarafa. Şu an eşit ötüyor Vario. O yüzden çok kurcalamıyorum. Yani bir taraf az, bir taraf çok ötmeye başlarsa o zaman düzeltmeleri daha iyi yapabilirim ama şu an eşit ötüyor gibi. Ben de o yüzden çok darlamıyorum şeyi, dönüşümü çok böyle kurcalamıyorum. Yani iyi olan bir şeyi bozmuyorum yani. Zaten şu an bir şeyler iyi gidiyor. Evet, şimdi bak ne oldu? Vario kesildi. Tam bir şeyler iyi gidiyor dedik. Şom ağzımızı açtık ve vario kesildi. Bu taraftan düşüyorsam eğer biraz şu tarafa doğru sanki merkezlesem daha iyi olacak gibi geliyor.
Çünkü şu taraftan düştüm gibi oldu. Güneyden düştüm gibi oldu. Evet, kaçırdık. Ne yapacağız? Bir tane geniş tur atacağım. Belki sağımda solumdaysa hani tekrar bulabilir miyim acaba diye. O bir geniş turdan sonra tekrardan 1900'e doğru devam edeceğim. Aynen bu tarafta mı kalmış biraz daha diye bakıyorum. Evet, tekrardan evet, tekrardan girmeye çalışıyoruz. Biraz zaten o taraftan düşmüştüm ya, o tarafa doğru daha çok gidiyorum ki hani döndüğümde bir daha arkadan düşmeyeyim diye dönüyorum. Evet. Ne oldu? Düştük. Bir tane geniş bir 360 attım ki eğer hala çevremdeyse diye. Hani belki denk gelir, belki tekrar bulurum falan mantığıyla bir tane 360 attım ki buldum. Yani ya bu böyle mükemmel bir teknik değil. Bu benim hani öyle kıçımdan uydurduğum, lan nasıl bulurum ki falan diye düşündüğüm bir şey yani. Her zaman işe yarayacak diye bir şey yok. O işte termikten işte düşerseniz, termiği kaybederseniz hani bir 360 attığınızda hemen tekrar geri bulursunuz falan filan diye bir şey değil yani. Öyle bir şey değil. Tamamen deneme yanılma. Kafadan sallama yani tekniği. Ben sadece 360 attım, buldum. O tarafa doğru tekrar merkezliğe merkezliğe gidiyorum. Şimdi gene bir şey var gibi. Bugün de, geçen gün de vardı, bugün de var gibi bir inversiyon tabakası var gibi. Yani denizin üstünde böyle kahverengi bir tabaka var. Onu belki videolarda görünüyordur yani. Tam olarak görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum. Ama şöyle denizin üstünde, dağların üstünde, her yerin üstünde böyle bir kahverengi bir tabaka var. Oraya gittiğimizde yine çakılıp kalabiliriz. Yine böyle türbülansın içinde kalabiliriz. Şu anda şansımızı deniyoruz bakalım. Ne yapacaktım? Ne zaman döneceğim, ne yöne döneceğim onu buldum. Merkezlemeyi buldum. Bir önceki videoda o şeyden çok konuştuk değil mi? Hani ne zaman döneceğim, ne yöne döneceğim. Ötmeye başladı. Ne zaman döneyim? 1, 2, 3. Ha, bu dönmeye değer bir şey diyorum ve dönüyorum. Erken ya da geç, neyse ne, döndüm artık. Ondan sonra ne yöne dönecektim? Ben soldan dönüyorum. Genelde soldan dönmeye alışkın olduğum için hep soldan dönüyorum. Daha rahatım. Daha rahat uçuyorum soldan dönerek. Soldan döndüm. Tabii bu yere yakınsanız rüzgarın yönüne göre ve şeye göre değişir. Arazinin şekline göre değişir. Yani her zaman soldan dönemeyebilirsiniz. Arazinin şekline göre, rüzgarın geldiği yöne göre dönüş yönümüz değişir. Ne zaman döneceğim, ne yöne döneceğim? Bu iki konuyu konuştuk. Üçüncü konu merkezleme. Varyo bir yerde çok ötüyor, bir yerde az ötüyor işte. Yani bunu artık çok böyle süper bir konuşmaya gerek yok. Çok öten yere doğru gidiyorum. Az öten yere doğru gitmiyorum yani bu kadar.
Evet, şu anda hala yükseliyoruz. Bu arada hava soğudu. Kaç metredeyim? Şurası 1900 pisti. Aramızda 300-400 metre falan oldu. İşte 2300 ya da 2400, tam emin değilim. Yine GPS yok. Yani bende GPS, GPS hiçbir şey yok. Sadece şurada şu küçük bir varyo var. O kadar yani. Başka bir şey yok. O varyonun da üzerinde zaten ekran yok. Yani bir şey yazmıyor. Evet bak buraya kadar tertemiz geliyordum. Şimdi buradan sonra yine bir inversiyon, türbülans, zart zurt başlayabilir. Başlamayabilir. Bakacağız, göreceğiz. Yani ben böyle sadece düne göre konuşuyorum. Dün de uçtum, dün de böyle oldu çünkü. Ama düne göre daha kolay. Yani dün mesela çok zorlandım ben. Bildiğim böyle kanatla savaştık resmen. Bugün o kadar değil yani. Bugün daha böyle hiçbir şey yapmadan gidiyorum. Ha, şu elim hep şurada duruyor. Bu elimde az bir şey tutuyorum böyle dış freni. Yani gidiyoruz, bir şey yok. Çok özel bir teknikte uygulamıyorum. Hatta çok fazla hani vücut ağırlığı da var mı? Böyle dana gibi böyle yardırmalı vücut ağırlığı da vermiyorum. Şöyle ortada duruyorum sadece. Zaten şimdi eğer yükselemezsek daha fazla bırakıp gideceğim. Burada saatlerce termik uçuşu yapmayacağım. Hani bir daha böyle 1700'e mesela düşüp oradan saat işte 11.30 gibi, şu an saat 10 falan, 10-10.30 falan. Ya bir daha bulup tekrar yükselip bir daha düşüp bir daha bulup bir daha yükselip 2-3 saat burada uçabilirim ben. Ama onu yapmayacağım çünkü tandem uçuşlarım var. Yani tekrardan hani bu uçuşu bitirip gidip bir de üstüne tandem uçacağım. O yüzden şimdi eğer kesilirse devam edeceğim, gideceğim yani şeye doğru. Bu arada en yüksekteki kanat yine benim. Yani millet çok sağa sola gidiyor. Anlayamıyorum yani, bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Böyle 1900'e doğru gidiyor, 1800'e doğru geliyor, geri gidiyor. Şu ormanın içine açılıyor, denize açılıyor ve yani her yeri arıyor ama gerek yok abi. Termik zaten burada yani, hani çevresinde takıl işte. Bak şimdi bitti. Evet, gene başladık. Bakın şu an çıktık. Termik bitti. Yükseldik bir yere kadar bittik. Artık böyle bir türbülans başladı. Bastırıcı içindeyim. Varyonun sesini duyuyorsunuz. Dıt dıt yapmaya başladı. Ben gidiyorum. Tamam, bay bay. Evet. Olay bu kadar. Yani termik olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi yine geldik işin aktif pilotaj kısmına. Burada biraz türbülanslı olacak gidene kadar denize. Yine o günkü, dünkü gibi oldu hava. Evet, yine başladı bak bir türbülans.
Bunlar artık dönmeyeceğim. Dönmek istemiyorum, uğraşmak istemiyorum. Gideyim, uçayım, ineyim. Şimdi ne oldu? Ben de biraz yükseklik kazandım. Denizin üzerine geldiğimde işte 1700 metrede falan olurum herhalde. Geçen gün öyle olmuştu. Bakalım öyle olacak mı bilmiyorum. Öyle olursa da yani en azından wingover için, spiral için daha çok yüksekliğim kalmış oluyor. Daha iyi oluyor benim için. Evet, şöyle türbülans azalırsa artık salacağım gitsin kanat diye. Frenli uçmak da istemiyorum fazla. Şu an çok bir şey yok. Aynen şu an iyi yani, öyle çok abartı bir şey yok. Evet, gidiyoruz. Yani ben diyorum yani böyle yarışma pilotu değilim, mesafe pilotu değilim. Yani çok böyle muhteşem işte termiklerin işte çok iyi dönen harika bir pilot değilim. Kullandığım ekipman böyle tam işte termik için uygun bir ekipman değil aslında. Yani ne altımda acro 3 kanat var, böyle dimdik oturuyorum falan, saçma sapan. Ama oluyor yani, illa böyle ekipmanın harika olacak, öyle termikler döneceksin diye bir şey yok. Öyle ne yaparsın? Daha uzun mesafe gidersin. Yarışmalarda işte daha üst sıralara çıkarsın. Ama bizim bahsettiğimiz o değil. Bizim bahsettiğimiz lokal bulut tabanına çıkmak ve belki P4'te falan uçmak yeterli yani, bu kadar. Şimdi şu Vario'yu bir kapatsak mı artık? Nerede Vario? Lan Vario nerede? Ha, buradaymış. Evet, Vario'yu kapattık artık. Yani Vario dediğim de şöyle bu mip bip falan filan küçücük abuk sabuk bir şey yani. Ama güzel işte, küçük. Şöyle şurama koyabiliyorum. Beni darlamıyor. Evet, türbülans gitti. Rahatladık biraz. Şu kamerayı bir tık daha düzeltebilirsem. Heh. Evet, bu da rahatladı.
Evet, şimdi gidelim. Haydi bakalım. Bakalım şu C kolonlarından tutup yönlendirme nasıl oluyormuş Kibo'da. Yani şuradan mı çekiyorlar? Evet, şuradan. Allah Allah, niye bana güzel gelmedi? Evet. Ya ben böyle C kolondan tutup yönlendirmeye alışkın olmadığım için tam olarak bir şey hissedemiyorum. Sadece sağ sol yapabiliyorum, o kadar. Yani iki kolonlu kanatlarda çok daha efektif bu kullanılıyor ama bu 2,5, 3 onlarda nasıl bir hissiyat oluyor? Yani iki kolonlu kanatlarla uçanlar daha iyi bilir yani bu arka kolonla yönlendirmeyi, arka kolonla işte speed basıp full speed basıp uçmayı falan onlar daha iyi bilir. İki kolonlu kanatla uçan biriyle konuşmak lazım onu. Ha, ben ne yaparım? Çok çok full speed'e bastığım zaman işte frenlerle kontrol vermeyeyim diye arka kolonlardan tutar, arka kolonlardan tutup yönlendirebilirim. Ama bu demek değil ki hani böyle arka kolonları işte çok iyi kullanacağım ve çok efektif kullanacağım gibi bir şey değil yani. Sadece işimi görecek kadar olsun yeter. Yani işte sağa çekiyorum, sağa gidiyor. Sola çekiyorum, sola gidiyor. Yani zaten bu 3 kolonlu kanatlarda 3 kolonlu kanatlardaki sistem yani arka kolonları kullanmaya o kadar da müsait değil. Onu başka bir videoda konuşuruz. Yani iki kolonlu kanatların olayını başka bir videoda konuşuruz. Şimdi bu videonun olayı değil o. Evet, bakıyorum. Şu anda 1700'deyim. Daha deniz üzerine yeni geldim. Yani geliyorum, gelmeye çalışıyorum. Hala gelemedim ama 1700 seviyelerindeyim. Bana da çalışmak için güzel bir yükseklik oldu. Bakalım.
Evet, ne demiştik? Box'a doğru gidiyoruz. Box neydi? Bizim işte bu hareketleri çalışacağımız alan. Yani ben şimdi lagünün üstüne gitsem mesela orası bir ton tandem kanadı var. Ben orada çalışamam. O zaman ne yapmam lazım? İşte box denilen yere gitmem lazım. Box neresi? İşte şurada bir yer. Ama yine var kanatlar. Yani hiç kanat yok değil. O yüzden çevremize dikkat etmek gerekiyor. Hatta altımdaki Tugay. Lan Tugay, çekil oradan, ne işin var orada? Evet, şöyle küçük bir yunuslamayla başlayalım. Yunuslamada böyle fazla abartmaya gerek yok. Sadece şöyle yönümü düz tutabilirsem yeter bana. Çekiyorum, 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 çekiyorum. Bıraktım. Çekiyorum, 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 çekiyorum. Bıraktım. Çekiyorum, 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 çekiyorum. Bıraktım. Evet. Yani çok abartı bir yunuslama değil. Bunun daha büyüğünü yapıp bir gün böyle önden kapanacak kadar bakalım yunuslama yapabilecek miyim? Kanat ona izin verecek mi vermeyecek mi bilmiyorum. Şimdi box denen yere geldim. Çevremi kontrol ediyorum. Bakıyorum. Kim var kim yok. Evet, hala Tugay var. Tugay'la aynı yöne doğru gidiyoruz. Şöyle ondan biraz uzaklaşalım. Evet, şöyle daha kimsenin olmadığı bir yere doğru geldim. Burada artık ilk spiralle başlıyorum. Evet, çekiyorum. Dalıyor.
Evet, ilk spiralimizi attık. Aç karnında da sabah sabah spiral güzel oldu. Hemen bir daha bir çevre kontrolü yapıyorum. Bak, bir tane oradan geliyor, bir iki tane burada var. Bunlara dikkat edip ikinci spiralimi atıp sonra yavaş yavaş inişe doğru geçeceğim. Şimdi bir tane orada var, bir tane arkamda var. Başka da yok gibi herhalde. Evet. Basıyorum, çekiyorum, dönüyor, dalıyor, hızlanıyor. Evet, ikinci spirali attık. Burada hava trafiğine dikkat etmem lazım artık çünkü pilotların çoğu, bu biliyorum yani bu takımı şeye inecekler. Benim ineceğim yere, helikopter pistine inecekler. Ona göre de trafiği kontrol ediyorum. Yani nedir ne değildir, kaç kişi var, ne oluyor, ne yapıyorlar. Evet, iki spiral yaptım. İki de wingover yapalım. İnelim. Şöyle giriş, hızlandırma, basıyorum. Basıyorum. Blok rengi kontra 1. Arkadaşlar basıyorum. Blok rengi kontra 2. Basıyorum. Kontra 3. Basıyorum. Kontra 4. Basıyorum. Kontra 5. Basıyorum. Kontra 6. Bırakıyorum ve çıkıyorum. Evet, wingover'a biraz daha alışmaya başladım.
Yani hiç atamıyordum. En azından şimdi böyle bir 7-8 tane, kaç tane attım bilmiyorum da atabilecek seviyeye gelmişim. İkinci, üçüncü, dördüncü uçuşta. Yani çok bozuluyordu. Bir sağa gidiyordu, bir sola gidiyordu, bir sağa gidiyordu, bir sola gidiyordu. O biraz toparlamış. Hala mükemmel değil. Yani işte simetrik olması tartışılır, derinliği tartışılır falan ama yani en azından sürdürülebilir oluyor. Sürdürebiliyorum yani, o güzel. Basıyorum, kontra, vücut ağırlığı, basıyorum, kontra, vücut ağırlığı, basıyorum, kontra, vücut ağırlığı, basıyorum, kontra, çıkıyorum. Uhu! Evet, şimdi artık bir şey yapmıyorum. Bundan sonra kademeye bakacağım. İnen pilotları izleyeceğim. Ona göre uçuşumu yavaş yavaş bitireceğim ve gideceğim. İnen pilotlara bakıyorum. Kadememi yapıyorum ve gidiyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.